üç Temmuz iki bin yirmi bir Cumartesi. Temmuz ayı olduğuna bakmayın. Yağmurdan e, seller akıyor. E, yakın tarihte trafik kazası geçiren oğlumuz kırık
Sen misafir olsaydın da.
Mangal yapıyor, herkes bakıyor.
<laughs> kırık, kırık koluyla <laughs> mangal yapıyor.
Ben kırık koluyla çalışıyorum. Nerede bu devlet? Nerede bu devlet?
Ee, Seda,
Adalet istiyorum diye. Adalet istiyoruz.
Serhat'ımız da sağ olsun mangalımızı yapıyor.
Sulu diyor bir yandan da.
Polisinin ne halde gel gör diyorsun he.
Ee, mangal diyorum şeyimizi, semaverimizi yaktı.
Üstüsülü diyor ya.
Elhamdülillah. Ee, kızımız da gelinimiz salata yapmaya gittiler.
Sedat Peker ya. Üstüsülü.
Kaynanalar oturdu, çekirdek işliyorlar. Kayınbabalar da bakıyorlar. Ben hariç e, e, şey yardım etti gerçi. Gizli saklar da. E, iklim değişti. Zira dün haberde vardı. Almanya'da kar yağmış. Yani e, maalesef iklimler değiştiler.
Benim büyük ablamlar, Zeki ablam geldi zaten değil mi?
Artık insanlar değişti, mevsimler değişti.
Herkes var
Evet.
Adın başına belada kocaman.
Bu yılın ilk e, açıkta olan, kapalı olmayan günlerindeyiz.
Şimdi kocasına bitiremiyorum diyor.
Yasak olmayan günlerindeyiz.
Ben hiç sevmem.
İlk
Hiç sevmem böyle.
Ben de aklıma gelmiyor.
tatil olan efendim pazar gününde de yarın da inşallah şey yok, yasak yok.
Ya bak hiç unuturum şimdi. Geçen gün hatta kavga ettik beni çekildi. Orada koymuştum.
Bu sene iki senedir maalesef korona hayatımızı hayatımızı değiştirdi.
Bir daha bir daha gelecek bir aynı. Yeter yeter.
Birçok şeyler getirmişti. Biraz sonra torunlar gelince devam edeceğiz inşallah.
Benim kucağıma oturuyor.
Evet, ikinci bölüme geçtik şu anda. Az önce görmüş olduğunuz eksik olan
Al kızım al.
Gel kucağıma gel.
kişilerden Durumuz ve Işıl'ımız geldiler.
Duruyacağım al.
Hoş geldiniz. Efendim canım.
Gel otur yanıma gel.
Fatma kızım da burada. Canan kızım da burada.
Duru'yu çektiriyor.
Ee, bu Temmuz ayında efendim yağmurlu bir havada Özcan Bey'in okulunda, bahçesindeyiz. Elhamdülillah. Çok güzel bir ortam. Ama iklim şartları müsait değil. Fakat bu da bir hatıra olur inşallah. E, hayatımızda farklı bir an olarak kalır diye düşünüyoruz. Olsun. Hep arka çıktık bugüne kadar.
Arabadaki şey duruyor değil mi? Sırtına verdiğim minder vardı ya senin. Onu getirsen şuraya koy. Şey gibi konuşuyor, Erol abi gibi. Bunu kendisi işte beğendi ya.
Evet, yağmur tekrar hızlandı.
İyi dedi artık diyor.
O yüzden üçüncü bölüm için ihtiyaç hasıl oldu.
İyi olmasa da kestik artık dedi.
Görmek için, göstermek için.
Geri mi gelecek yoksa bana mı öyle geliyor?
Nereye geldin anne?
Ne yapıyorsun?
Yağmur çekiyorum kızım. Yağmur yağdı ya.
Ama neden geliyor?
Hmm.
Gelmesin.
Yok yok gelmiyor. Buraya gelmiyor ki.
Bakayım, bakayım bir. Ay bak beni de bir göstersene.
Hmm.
Yerin iyi yerin.
Ben de bir göstersene. Ben de bir göster.
Yaptığın oldu doğru oldu.
Ee, yağmur yağıyor.
Motor var.
Hı?
Her yer ıslanıyor.
On olur.
Ben de ıslandım.
Yürür yağmurdan sonra bak.
Çok ıslandım ben. Tamam. Ben çok ıslandım. Bakın. Bak. Havaya bak.
Meteorolojiye bakalım kaça kadar gösteriyor yarın.
Bak bakalım. Sabah.